Sevgiler, selamlar olsun. Bu sabaha karşı yaşadıklarımı anlatmak için açıyorum kamerayı ama bir türlü toparlayamıyorum ve bir türlü gerçekten gereğince lisana dökemediğim için hep tekrar tekrar deniyorum. Umarım bu defa başarırım. Bugün sabaha karşı bir buluşma yaşandı. Uyumadan önce irtibata geçildi ve bu buluşmadan, yani bu buluşmanın olasılığından da bahsedildi. Ve bana yine bir testler yapıldı. Yani bir şeyler soruyorlar, bir görsel bir şeyler gösteriyorlar uyumadan önce ve seçim yapmamı istiyorlar ya da o gösterdiklerini bir sıralamaya sokmamı falan istiyorlar. Buna benzer bir test yapıldı ve onlara sorular sordum. Yani dedim ki mesela eğer irtibata geçerseniz o zaman bu sefer gerçekten hani yatağımdan gidişimi, alışınızı hatırlamak istiyorum. Ve eğer ola ki beni bir gemiye falan bir şey alırsanız daha çok hatırlamak istiyorum dedim. Ve gerçekten de daha yani uyur uyumaz bir alanın içerisindeydim ve ama yatağımdaydım yani aynı anda da. 3 tane varlık gördüm. İki tanesi, üçü de bize benziyordu. İki tanesi kadındı, bir tanesi erkekti. Onlara melek olup olmadıklarını sordum. Onlar da bana sen nasıl istersen öyleyizdir dediler. Anladım ki onlar sadece beni rahatlatmak için görünen varlıklar. Yani bir yolculuk var ve beni rahatlatmak için görünen varlıklar. Ama birçok şeyi anlattılar o anda, yani birçok şeyi anlatıyorlar. Paslaşarak üçü birden ve onlara uyumadan önce o testler sırasında demiştim ki aman daha hala ne uçabiliyoruz, ne ışınlanabiliyoruz. Onlar da demişlerdi ki bunların hepsini yapabiliyorsunuz, yapabilirsiniz. Ben de doğru demiştim, aslında yapabiliriz. Ve o varlıklar bana beni odadan nasıl çıkaracaklarını anlattılar. Gerçekten ama bu sefer anlattılar. Ben dedim ki ama ben daha yapamıyorum ki, yani ben daha onu öyle duvardan geçemem ki dedim. Geçebilirsin dediler. Biz yanındayız ve bunu birlikte yapacağız dediler. Ve bu üç varlık yani beni böyle sanki böyle bir nasıl desem ki etrafımı sardılar. Etrafımı sardılar ve bu sefer başarmak istiyorum bu videoyu. Ve nefes almamı istediler. Nefes al ve nefes al sen verirken zaten geçmiş olacağız dediler duvardan. <laughs> Ya çok tabii anlatınca hani gerçekten biliyorum tuhaf. Nefes aldım, söylediklerini yaptım çünkü güvendim yani biliyordum yani güvende olduğumu. Ve nefes aldım gerçekten diye duvardan geçtik. Ve duvardan geçer geçmez kendimi hani böyle gökyüzünde falan öyle boşlukta bulmadım. Bir geminin içindeydik. Böyle bir kapsül gibi geminin. Ama o duvardan hani geçme hali var ya, sanki onu benim deneyimlemem yani. Çünkü biliyorlar benim bu konuda çok hevesli olduğumu ve şakacı olduğumu, eğlendirmek içindi büyük ihtimalle. Yani ayrıca bir simülasyonda o. Farkındayım. Ve o duvardan geçtikten sonra dediğim gibi bir geminin içindeydik ama gemi yani böyle daha önceki o devasa gemilerden değildi. Sanki böyle birazcık daha böyle kapsülümsü bir gemiydi. Ve o oturttu beni, yanına oturttu ama yanımdaki varlığı görmüyorum. Görmediğim için de griler olduğunu düşündüm. Yani diğer bize benzeyen üç insanın da sadece bir simülasyon olduğunu tahmin ettiğim için şu anda rahat olmam için. Ya demiştim daha önceden de onların bakışları ve manyetik alanları çok aşırı güçlü yani. Ve öyle insanın içi titriyor, titriyorsunuz yani. Başka bir şeye konsantre olamıyorsunuz o durumda. Ve dediğim gibi yanımda oturuyordu birisi ve bana anlatıyordu bir şeyler. Sonra tam karşımda iki kişi daha oturuyordu. Yani iki kişiyi daha almışlardı. <laughs> UFO bayağı kalabalıktı yani. <laughs> Onların kim olduğunu sordum. Bir tanesi bir kadındı, bir tanesi bir askerdi gerçekten. Asker olduğunu, yani kıyafeti asker kıyafeti değildi ama asker olduğunu söylediler. Bir erkekti asker olan ve 50 yaşlarında birisiydi. Kadın da aynı şekilde yani hani 40 üstü diyebilirim. İkisi de çok benim gibi değillerdi. İkisi de korkuyordu. Onların acemi olduğunu söyledi yanımda oturan. Ya da yanımda mı oturuyordu? Sadece ses olarak, telepatik olarak mı bana bu bilgiyi veriyordu? Ondan da çok emin değilim yani. Çünkü yani hem yanımda birisini hissediyordum ama hem de aynı anda kimseyi hani şöyle dönüp bakarım ben çünkü bakarım yani. Bakabileceğimi biliyorlar. Zaten sorun yok ama onu da yapmıyordum yani. Sanki biliyordum yani yanımda olmadığını. Şimdiki yorumum bu. Sonra bana işte onların acemi olduğunu söylediler. Ben de şöyle bir baktım ama çok da ilgilenmedim açıkçası. Çünkü sonuçta daha önemli şeyler vardı şu anda. Yani bir UFO'nun içindeydim ve incelemeye başladım yine. Şeydi, hemen aktarayım yani böyle oval olduğunu düşündüğüm bir kapsülümsü bir UFO'ydu. Ve neden oval olduğunu yani böyle şeyine baktığımda, içeriden şöyle baktığımda kafamı kaldırıp oval olduğunu düşünüyorum. Ve böyle camlar vardı. Yani dışarıyı görebiliyordum. Camlar vardı. E, İki tanesi tam böyle, hani bir tanesi şöyle yana duruyordu, bir tanesi daha böyle yana duruyordu. Belki başka camlar da vardı ama ben onları görüyordum. Tam o oturan iki kişinin arkasında cam vardı. Bir de böyle yanlarına doğru vardı ama onlar benim gibi bakmıyordu. Belki dedikleri gibi acemi oldukları için korkuyorlardı yani. Ve hatta benim sorduğum sorulara bakıyorlardı yani. Hani <laughs> biraz şaşkın yani. Tam da hani şey yapamam, kestiremem de çünkü çok dikkat etmedim onlara. Yani sanki öyleydi halleri. En azından benim gibi soru sorup durmuyorlardı yani. Sonra dışarıyı gördüm ve dışarıyı gördüğümde yani sanki başka bir dünya gibiydi. Yani ve bana burada bak neler yapılıyor deniyor dedi. Yani ses dedi. Ya da işte dediğim gibi işte telepatik olarak bilgi. Bak burada neler yapılıyor dedi. Hazırlık yapılıyor. Ve dışarıyı gördüğümde yani sanki böyle biraz alçalır gibi oldu. Ve dışarıyı gördüğümde orada bir yine kadın formu, bize benzeyen bir kadın formu gördüm. Ve o böyle nasıl desem metalik böyle plakalar gibi bir şey vardı. Yani çünkü öyle söyledi, metalik plakalar. Yani benim de yorumum bu. Çünkü nasıl tarif edeceğimi bilemediğim metalik bir şeylerin üzerinde yazılar hazırlıyordu. Ve sanki o yazıların kimler olduğu, yani kimler olduğunun ismi ve bilgileri gibiydi. Peki kimler kimler onu bilmiyorum yani. Artık irtibata geçtikleri mi, süreç içerisindeki görevliler mi onu tam bilmiyorum yani. Şu anda da yorumlamak istemiyorum. Aslında biliyorum da bilmiyorum. Sonra ona baktım, yazıyordu büyük bir şeyle, ne denir ona? Büyük bir dikkatle yazıyı hazırlıyordu. Yani bizi gördü, yani o gemiyi gördü. Zaten orası başka bir dünyaydı ama inmek gibi falan bir durum söz konusu olmadı. Sadece öylece biraz yakınlaşır gibi oldu, gördük. Hatta belki de alçalmamış bile olabilir. Sadece bize görsel olarak onu yakınlaştırmış bile olabilir. Diğer iki kişi bunu inceledi mi, bu bilgiden haberdar mı? Onu bilmiyorum. Yani o kısım, orayı görmedim onların bakıp bakmadığıyla ilgili. Sonra e, bana sürece katkı sağlamaya lütfen devam et dendi. Lütfen bundan vazgeçme dendi. Ben de henüz vazgeçmiyorum dedim. Ve onlara dünyaya daha nasıl katkı olabileceğimi sordum. Yani daha nasıl katkı olabilirim dünyaya ve insanlığa dedim. Senin verdiğin bilgilerle insanlık yeni sürece hazırlanıyor ve çok önemli bir katkı bu dendi. Ve bu Açıkçası yani şöyle dendi: Bunun mükafatını fazlasıyla alacaksın. Ben de en güzel mükafatının yani ne istersin dendi daha doğrusu. Ne istersin bununla ilgili? Ben de bununla ilgili en güzel mükafatın insanların bu tutsaklıktan kurtularak kendi hakikatini bilmesi ve hiç kimseye bağımlı değil. Yani bana da değil, hiç kimseye de değil bu anlamda. Sadece kendinde olanı bilsin ve özgür kalsın dedim. Benim için en büyük mükafat bu. Çünkü geri kalan her şeyi sadece eğlenmek için yaptığımızı biliyorum dedim. Yani dünyadaki onu, bunu, şunu, hatta şu görevi bile yani gerekli şu anda yapıyorum ama özünde insanlar kendi kendindeki olan tanrısallığı bilsin ve Tanrı'yla irtibata geçsin ve hakikatini anlasın ve özgür kalsın dedim. Çünkü bunun önemli olduğunu ve zaten amacın da hedefin de bu olduğunu biliyorum. Ve geminin içinde gerçekten bir koltuğun üstünde oturuyorduk. Yani karşımda oturanlar da aynı şekilde koltuğun üstünde oturuyordu. Sanki böyle gerçekten bilim kurgu filmlerindeki o gösterilen işte UFO'lar gibiydi. Ama içindeki mesela diyelim ki size anlatabileceğim bir detay başka hatırlamıyorum yani. Hani sadece sanki biz şeyde değildik, kokpitte değildik de <laughs> arka bölümünde falan bir yerde oturuyor gibiydik. Yani en azından çünkü hani başka hiçbir şey görmüyordum. Sadece işte o cam kısımları görüyordum. Belki de yalnızdık o kapsülde. Yani o kapsül UFO'da. Belki de sadece telepatik olarak ve enerjisel olarak bizi, yani o UFO'yu yönetip şey yapılıyordu. Bilgi veriliyordu bize. Bu da mümkün. Çünkü varlık görmedim dediğim gibi. Gerçekten onlar burada. Onlar yoğun bir şekilde burada. Onları görmememizin sebebi görüş açımızı başka şeylere odakladığımızdan dolayı. Onlar çok sevgi dolu varlıklar. Hepsi değil. Çok sevgi dolu varlıklar. Elbette ki sevgi dolu olmadığını varsaydıklarımız da kendi tekamülü sürecinde kendi görevini gerçekleştirerek ruhun bu tekamül yolculuğunda bir sonraki aşamaya geçebilmesi için çabası. Tabii ki yaratıcı tüm bakılacak olursa yani hani dini sistemlerdeki verilen isimlerin ve tüm isimlerin ve elbette ki cinsiyetin ötesinde sonsuz kaynak ve tüm bilginin, şu anda bildiğimiz tüm bilginin de ötesindeki sonsuz kaynak ve beni bıraktıklarında bazı şeyler oluyor. Bazı şeyler oluyor ve ben ona dediğim gibi tüm cinsiyetin ve tüm bilginin ve tüm isimlerin ötesinde olan sonsuz kaynak, bunun farkındayım.
Yani bununla ilgili ders verenler de umarım farkında olur. O tüm isimlerin ötesinde. Ama ben ona öyle sesleniyorum. Yani Allah Baba diye sesleniyorum. Enerjisi öyle, o enerji bana iyi geldiği için öyle sesleniyorum. Nihayetinde bırakıldığımda bir şeyler oluştu ve ben ona seslendim. Ve gerçekten gereği yapıldı. Çünkü bu alanlara geçildiğinde artık tüm diğer varlıklarla da muhatapsınız. Ve tıpkı benim şimdi Sirius'la irtibatta olduğum ve algıladığım ve ruhumun yegane emeli ve amacı insanlığın kaynağıyla iletişime geçerek özgür kalması olduğu gibi bazılarımız da farklı anlaşmalar yaptığı için farklı boyutlara onların askeri olarak gelebiliyorlar. Bu yaşanabiliyor. Farklı birçok varlık da ve farklı birçok alem de açılmış oluyor bu şekilde. Ama şunu bilmemiz lazım ki her türlü alemde ve her türlü varlığın her neyi seçmiş olursa olsun yine kaynağı odur. Her türlü isimden ve her türlü bilgiden, bilginin de ötesinde olan kaynaktır. Ve tek söz sahibi de aslında odur. Yani güvenmemiz gereken odur. O bakımdan o alemde, bu alemde, şu alemde tek gerçek odur. O yüzden lütfen görevlerinizi bu tür sanal korkulara yenik düşerek bırakmayın. Sözünüz budur. Onlar buradalar. Sevgiler, selamlar olsun. Eyvallah.